Sevgili dostlar, herkese merhabalar. on dört Haziran Bursa ikinci altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Arkasından da İstanbul'da birkaç notum kaldı. İstanbul videosunu çekeceğim devirli. Merak ediyorum ne kadar para toplanacak. Çok ciddi bir e, tevzi olacağı kesin. yirmi beş milyonları görmesini bekliyorum. Hafta içi olmasına rağmen. E, Bursa'da da İstanbul kadar e, zor bir program ama kendi içinde de risk alacağınız yerde iş kolaylaşabilir. Ee, yani çıkardığım alternatif bankolar var ama gerçekten hangisinin üzerine giderim diye yoğunlaştığımda e, yine ilk ayaktan bir attan risk aldım. E, konumuza da dönecek olursak e, yarın e, Bursa'da altılı ganyan, ikinci altılı ganyan on beş otuzda start alacak. Yarış handikap on dört, üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim pist yarışı. Yani şimdi yarışa baktığımda aradan dönen, e, işte form tutmaya çalışan, e, yüz kırk dört gün aradan gelen iki tane kaliteli isim var. Ama idmanların eksik gördüğüm isimler var. Şimdi yarışa baktığımda e, yani ben bu yarışı kısa nasıl geçebilirim diye baktığımda aslında iki ata kadar indirebildim yarışı. E, kimden bahsediyorum? Şimdi yarışta birkaç tane ayağına seri isim var ama virajla birlikte de çok yüklenecek isim var. Yani Çikok Hasan Bey e, yarış hayatının taylığından bu yana ön grubun içinde giden bir isim. Ee, yine bunlara baktığında Erkanto zaman zaman öne hamle yapan bir isim. E, Kürlerden Umur Bey Lapo'nun özellikle Kaptan Kemal'den yarın yarışı süratlendirmesini bekliyorum. Zaten bankomda ekürisi olacak. Kimden bahsediyorum? Umur Beyli Apo'dan. E, şimdi bu safkanın bir önceki e, Kocaeli'de kazandığı kum yarışına baktığımda Komestas gibi bir isim kendisinden önce düzlüğe o kadar kolay çıkıyor ki oradan gelip hem de içinden geçiyor. Ondan sonra dedim ki abi bu atın bir de e, çim yarışını izleyeyim. E, aslında o gün yarışı izlemiştim. Handikap on beş müsabakayı. E, nasıl denir? E, yani şimdi bir yarış izlemek var. Bir de e, yarış tahmini yapacağınız zaman yarış izlemek var. Yarış tahmini yapacağınız zaman start çıkışından tutun foto finişe kadar o arada geçen süreyi, virajı nasıl döndüğünü, nereden döndüğünü, yani bu at kaybetti de jokey hatasından mı kaybetti, kilosu mu ağır geldi, tempo mu yavaş geldi, bunları izliyorsunuz ama normal izlerken de düz izliyorsunuz. Şimdi ben de bu yarışı tekrar izlediğimde e, özellikle yine burada beraber olan Rebellious Baba Hamdi ile birlikte öne çıkıyor. Ben yarın bunlara bir numara çıkak Hasan Bey'in de katılmasını bekliyorum. E, Bana göre Anzaklı'nın biraz içinde kalıyor. Geç kalınmış ataklarla alınmış bir çim ikinciliği. E, bu safkan bir yarış önce handikap on beş Kocaeli'de kazanıyor. Çim pisti seviyor. Yarış hayatının başındaki e, formsuz dönemine göre at alev alev yanıyor. E, bir dört kilo siklet almış ama bana göre en ciddi rakiplerinden bir Knesis'te hem kendisine göre nispeten bir tık daha sık koşuyor. sekiz gün arayla geliyor. Ben Knesis'i rakip görüyordum, açık söyleyeyim. Hem de e, üzerine koyarak gelen bir e, Umur Beyli Apo'nun karşısında Knesis'in dört kilo gibi bir beş kilo yakında handikapı var. Bunu da baz aldığımızda ben burada Baba Hamdi'yi Rebellious ve Çikok Hasan Bey sıkıştırır ki son yarışında Rebellious bayağı bir sıkıştırdı. Ben burada kolaylıkla Umur Bey Apo'dan net bir yarış bekliyorum. Günün ilk ayağında ben bankomu yazdım. Ee, kardeşim de Kabasakal birinci altılıyı verecek ama yukarıda da Ayvalık'ın kazanmasını bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Yani yedili plase ayağında beş numaralı Ayvalık'ın özellikle İzmir pistinde ilk çıktığı yarışını startı geç alıp virajı sonuncu dönüp bariyer dibinden yaptığı ataklar çok etkiliydi. Yarın Musafkan Bursa'ya geliyor. Halil Kaplan deklar olmuş. Yedili plase ayağında da beş numaralı Ayvalık'ı söyleyeyim. Yani yukarıdaki ayak patlarsa aşağıda Umur Bey Apo'nun gelme e, olasılığı da benim bazı ölçülerim var kendi içinde. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer altılı ganyan e, ikinci başlarken ikinci altılı ganyan yedili plase ayağında çok ters bir at geliyorsa bilin ki ilk ayak A G F ve plase gelme ihtimali çok yüksek. Şimdi bu bir ölçü müdür altılı içinde? Değildir tabii ki. Atların performansı var. Şimdi e, bu işte tahmin yapan arkadaşlarıma da siz dinleyenlere saçma gelebilir. Ama veri dediğiniz akış budur kardeşim. Bu neticede bu yarışları düzenleyen, bunu koyan da bir komite var. Biz bu adamlardan çok akıllı insanlar değiliz. Bunlar da bizim kadar akıllı ve zeki insanlar. O yüzden bu tür yarışların başlangıcına dikkat etmek lazım. Hatta ben mümkün mertebe e, elimden geldiğince ikinci altılı ganyan başlamadan önce yedili plasa ne gelmiş diye dikkat ederim. Bunu da hatırlatmış olayım. Kısacası günün ilk ayağında dördüncü koşuda altı numaralı Umur Bey Apo Banko. Günün ikinci ayağına geldiğimizde kum yarışlarından sonra yarın çime çıkacak sentetik, kaba kum derken yarın muhtemelen çok geri planda çıkacak ama özellikle çim yarışlarına döndüğüm zaman kısa vade altı şartlı beş kendi grubunda dişilerde koşan bir isimden bahsediyoruz. Yarın handikap on dört yamak iki yarışla tekrar piste çıkacak. beş numaralı Enam'ın Çiçeği. Yani ben bu safkandan özellikle yarın çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkan yaklaşık dört, altı, sekiz, on, on iki yarış sonra tekrar çime adım atacak. on altı yarış koştu bugüne kadar çimde. Bunun ikisini kazandı. üç tane ikincilik, E, iki tane üçüncülük, bir tane e, dördüncülük çıkardı. Yarısında tabelada erkek fark etmiyor, dişi fark etmiyor. Hepsinde etkili koşuyor. Şimdi yarış handikap on dört bu safkanın e, geçen yılın sekizinci ayında e, şartlı beş dişilere mahsus, kısa vade altı dişilere mahsus koştuğu e, birkaç tane yarışı var ve orada da hem tabelası hem de ikincilikleri var. O arada kazandığı yarış da var. bin sekiz yüz çim pistte handikap on dört dişi de kazanmıştı. E, ben bu safkandan yarın çok etkili bir yarış bekliyorum. Benim favorim. Bu safkan en ciddi rakip tabii ki on iki numaralı Kutan diyeceğim. Düzlük yarışını çok etkili koşan bu safkan. Özellikle virajla birlikte temponun yükseldiği yerde cezayı kesmeye gelecektir. Sonra altı numaralı Moğoloğlu son yarışında eğer gelseydi çok cazip olacaktı. O gün e, Rimer Bey kazanmıştı. E, ben ikinci sıradan Rimer Bey'den sonra Moğol Gülü'nü önermiştim. Çok ciddi bir ikramiye götürebilirdi altılıyı. O gün bulmuştuk şablonumuzda ama Moğol Gülü kazansaydı bariyer dibinden e, biraz geç kaldı ataklarında, öyle söyleyeyim. E, kazansa ikramiyeyi çok daha hoş noktalara götürebilirdi. Üçüncü sıradan altı Moğol Gülü'nü yazdıktan sonra dördüncü sıradan iki numaralı Kaya Alp Beyli diyeceğim. beş, on iki, altı, iki küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli. Bu aşamadan sonra ben burada at ayırmadım arkadaşlar. Geniş kurgularda bu ayaktan yatmak istemeyenlere üç numaralı Cüda, dört numaralı Sufle, dokuz numaralı Atılım Bey'i, on numaralı e, Vezir Köprü, on bir numaralı Merenes, sekiz numaralı Kadife Kale yazıp ben burayı totalde kapattım ama dediğim gibi beşten çok etkili bir yarış bekliyorum. beş, on iki, altı, iki küçük kurgular yeterli. Geniş kurgulara da üç, dört, dokuz, on, on bir, sekiz yazdık arkadaşlar. Gelelim günün üçüncü ayağına. Burada bir alternatif bankom var. Lütfen burayı dinleyin. İsteyen bu safkanı da banko yazabilir. Rakiplerin oranla sahaya daha dinlenmiş şekilde olarak gelecek. Özellikle ön grubun hemen arkasında, yani muhtemelen yarışın liderliğini burada King Karel alacak. Arkasına yatmasını beklediğim isim iki numaralı Jeffs'i affetmez. Ee, Ankara'dan kazanarak gelen iyi bir yarışı e, Color of Light en ciddi rakiplerinden biri olacak tempo uyarsa ama Bursa düzlüğü kısa. Vedat Abiş gibi bir ismi üzerine alan e, Jesse affetmez. Eğer ki Siempre'nin baskılarına maruz kalmadan virajı dönüp King Karel'i atlarsa kazanmaya çok yakın. Benim alternatifle net banko arasında arada kaldığım bir isim. İsteyen bu safkanı net banko olarak da yazabilir. Bugün tercihi size bırakacağım. Ben kendi kuponumda muhtemelen bu safkanı banko bırakacağım. Ama son ayağa gelince de nedenini anlatacağım. E, son ayakta da bir tane alternatif bankom var. Cesa Affetmez'den risk almak istemeyenler bu safkanın en ciddi rakip bir numaralı Color of Light, sonra yedi numaralı Siempre e, dişlik yarışlarını etkili yapıyor. kırk beş gün arayla geliyor. Son sıradan da e, Her ne kadar arası olsa da üç numaralı Utkucuk diyeceğim. Sıralamam iki alternatif banko bir yedi üç arkadaşlar günün üçüncü ayağında. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde öde, özellikle İstanbul'da yarışların olup ben Vedat'ın Bursa'ya gelmesine biraz şaşırdım. Bunun sebebini de özellikle dördüncü ayakta kısa vade yedi yarışta dört numaralı Kral Dayı olduğunu düşünüyorum. üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum pistte yapılacak olan bu yarışında, özellikle son yarışında Ankara'da e, yanlış bilgi vermemek adına tekrar bir yarış açayım. Tabii ki e, şartlı beş yarışta demedi demeye saldıran bu safkan e, bir türlü atlayamadı deme demeyi. E, ondan önceki yarışında Kocaeli'nde kısa vade sekiz koşan Son of Cougar'a geçiren safkan ki Son of Cougar Niyazi Polatder'i kazandı. Muhtemelen Gazi favorilerinden çıkacak. Çünkü çıkarttığı derece bana göre e, Sait Akson'a ve Tay denemelere göre Mehmet Akif Ersoy'lara göre belki sekiz ya da on derece daha sıcak bir ortamda daha iyi derece çıkardı. Ve son yüz elli metrede teşviksiz. E, o onu da göz ardı etmeyelim. Ben dışlardan dolanarak Niyazi Polatder her ne kadar diğer e, Sait Aksonlara göre kısa vade bir yarış olsa da bence atın yaptığı iş e, gerçekten müthişti. Bu safkanın arkasına bitmiş olan Kral Dayı da yarın burada yüzde kırkları görmesini bekliyorum ama ben yine de kolay bir yarış olduğunu düşünmüyorum. Her ne kadar e, uzun yarışa fazla çıkmasa da bir numaralı Bontoron bence tam bir mesafe atı. İkinci sıradan şans verdim. Sonra iki numara Collector bugüne kadar çıktı. Kocaeli'deki tek kabakum yarışını kazanan isim. Ee, sonra arkadaşlar altı numaralı War Commander diyeceğim. Son sıradan da eğer önde temposunu kabul ettirebilirse üç numaralı Kandıra Bey'i, son sıradan da Selanik Prensi isteyen yazabilir. Noel Dey'in kazanacağı günü kendisi biliyor. Yani burada yedi ile sekizi dışarı attım genel kurguda ama oyunu da biraz düşürmek için. Genel şablon büyük olacak ama ben özellikle iki tane inandığım ismi üçüncü ayakta iki numaralı Cesafet ve son ayaktaki söyleyeceğim isimle birlikte buradan altınızı kolaylaştırabilirsiniz. Bugün gerçekten üzüldüm. Yani normalde böyle majör hatalar yapmam ama Seriday'da gerçekten bir şey göremedim. Dün canlı yayında Seriday'ı dışarı attım sadece. dört atı yazdım. Kural hatası yapmak istemiyorum dedim ama yaptım maalesef. yirmi üç ganyanla geldi. Sağlık olsun diyelim. Aslında bu kadar çabamın nedeni sizin elinizi kolaylaştırmak. Gelelim günün beşinci ayağına. E, dördüncü ayağa tekrar edecek olursam sıralamayı dördü bir adım öne alsam da arkadaşlar bir, iki, altı, üç, beş sıralamam günün dördüncü ayağında. Günün beşinci ayağına geldiğimizde e, ters pistte ilk defa gelecek olan bir Yiğit Batuhan var. E, Vedat Abiş e, bunun da etkili olduğunu düşünüyorum. Şartlı beş bir yarış. Grup uygun. E, uyum sağladığı takdirde kazanması muhtemel ama en az kendisi kadar da burada Kaysbertler var. Ne kadar ayağına seri olsa da. Yani şöyle baktığımda bir, üç, dört, altı, yedi numaralı safkanlar bir, üç, dört, altı, yedi, beş tane Kaysbert var. Yarın burada erken hamle yapacak isimlerden Yiğit Batu'nu sıkıştırırlarsa belki yarış ters bir yere gidebilir ama yine de ya kardeşim kalite kalitedir. Vedat'la da ben bu altmış iki kilo apranti indirimine gidilmemiş. Ben Vedat'ı tek yazarım diyenler Yiğit Batuhan'a da sığınabilir. Onu söyleyeyim. Bu safkan gelmezse burada bana göre çarşı pazar biraz karışık. beş numara Yürek Star'la başlayacağım. Çünkü Vizigot ve Kurtova eğer Yiğit Batuhan'ı kaçırırsa kazanır deyip arkasına yaslanırlarsa, tempo yükseltirlerse işte o zaman gerçekten çarşı pazar karışacak. Ben beş numaralı Yürek Star'dan düzlük sprinti bekliyorum. Bu safkan benim en ciddi rakip gördüğüm isim. Sonra iki numaralı Şah Dragon, üç numaralı Bana Müsaade. Burada bir çizgi. Son sıradan da Kurtoba yazdım. Son tabelasındaki üçüncülüğüyle kımıldama gösteren safkan bence son sıradan şans vermeye hak ediyor. bir, beş, iki, üç çizgi dört arkadaşlar. Geldik günün son ayına, şartlı on dokuz kazanmayan atların yarışı. dört ve yaşlı Arapların iki bin metre çim pistte yapılacak olması, burada mesafenin iki bin olması aslında benim teorimi biraz destekliyor. Her ne kadar son yarışında Paris Özlemi beni biraz yanıltsa da arkasına biten atlarda mesafede ve sıcak havalarda erkeklerin ne kadar baskın olduğunu gördük. Özellikle son yarışında Ankara'da ağır pistten etkilendiğini düşündüğüm, bunun öncesi dördüncülüğünde altmış kiloyla Nurettin Şen'le start alan, o gün startı, yani o yarışta bin beş yüz metre çimde arkadaşlar, o gün startı on boy geç alan Canım Hediye'de müthiş koşmuştu ama Behram Kale dördüncülüğe öyle bir girdi ki kurşun gibi girdi. O gün startı dört boy geç alan bu safkan e, son dönemde baktığımda son iki son yarışında startta kalmadı. Onun öncesinde de kalmadı. Yine bir çim yarışında bir sekiz boyluk takılması oldu ama yarın startta takılmazsa, özellikle Şah Dragon'un öz kardeşi Ekürisi Kuğu Gölü ile birlikte benim net alternatif bankom. Bu erkek safkan özellikle mesafenin uzamasıyla kendi şansını yaratacaktır. Piste normale döndüğünde bence bu kadar startı iyi aldığı takdirde kazanması normal sonuç olacaktır. Ben kuponunu son ayağa getirmek isteyenlere alternatif banko olarak öneriyorum. Çünkü at yazmakla bulamayız bu oyunu. Yani özellikle belli bütçelerle ben kendi adıma da konuşuyorum. yüz yirmi lira, yüz elli liralık oyun yapıyorum. Yani nasıl bulacağım? Ya muhtemelen üçüncü ayak Cesafetmez'e gideceğim ya da Behram Kale'ye kuponu indirgeyeceğim. Özellikle altıncı olduğu yarışta yarışın üçüncüsü o gün e, önde yarışı kabul eden e, özellikle Mehmet Akyavuz'un bildiği on yedi numaralı Kamber Bey. Ankara'da o gün üçüncülük çıkarmıştı ama ben özellikle Behram Kale'nin çok yarışa gittiğini düşünmüyorum o gün. Ben bunu da göze alarak dört numara Behram Kale'yi size alternatif bank olarak öneriyorum. Bu safkan en ciddi rakip yarışın yükünü çekecek olan, son yarışında bin dört yüzde bile çok sallandığını gördüm ama Ankara'daki yarışında fena değildi. Bunu da kaçırmayacağım. on yedi numaralı Kamber Bey. Burada ikili bile alın bu iki atla. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Bu iki safkan bende bir adım önde olsa da sekiz numaralı Sakalı Yiğit E, bir önceki Bursa yarışında ikinci olduğunda buradaki birçok atı geride bıraktı bu kısrak. Performans olarak iyi durumda geliyor. Sonra on numaralı Canım Hediye son yarışın startında hiç çıkmadı ama on boy bin beş yüz metre startta kalıp gelip ikin, e, üçüncü oldu o gün. İnanılmaz ciğerli bir isim. Çetin Ok biniyor. Her an ters bir yarışa imza atabilir. Son sıradan da bir numaralı Almakay diyeceğim. Özellikle orijin bazlı baktığımda burada en iyi atlardan biri. Erkek safkanlardan da burada eğer biri direnecekse son sıradan onu yazdım. Ama burada eğer ki diğer yukarıda yazdığım atlardan e, kurgunuzu daraltarak gelip at yazacaksanız özellikle erkek atlara şans vermenizi öneririm. Ben yine de benim kurgumda dört numaralı Behramkale Alternatif Banko, eğer yukarıda tercihini e, Yiğit Batuhan'dan ya da Cesafetmez'den yana kullanacaklar. Tabii ki ilk ayakta altı numara net banko, ona hiçbir şeyim yok. E, son ayağa at yazmak isteyenlere on yedi sekiz on bir diyeceğim arkadaşlar Bursa'da. Benim Bursa altılı ganyan tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. İnşallah birazdan e, Bursa bittikten sonra İstanbul kurgumu videoya çekip sizlere yayınlayacağım. Biraz e, uzun bir versiyon oldu ama yapacak da bir şey yok. Gerçekten yarın Bursa'da zor. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.